Merhaba arkadaşlar, G T A San Andreas'ın yeni karşınızdayım. Telefon çalıyor, hemen açalım.
Hello?
Yo, it's Jethro, man. Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars. But we'll need to turn them around real quick, dude. Now, there's a showroom round the block that's come up for sale. And I thought it would be a good idea to make things look as legitimate as possible.
Yeah, that's a great idea, man. I'ma look into it. I'ma holla at you.
Aldım. Evet. Yeni değer ve mülk satın alındı. Ee, evet. Şimdi ise hemen C B'ye gidip işte galeri işleri yapalım. Evet, başlık galeri işleri olacak. Çünkü öyle. Değil mi? Çok mantıklı önce. Neyse hemen başlayalım. O zaman hemen bir galeri işleri. Evet, galeri.
Read 'em and weep, cabrón.
Oh.
<laughs>
So this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives?
You wanna get in?
Look, I thought this was supposed to be our foot on the ladder. I thought we were gonna make this place work.
Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning.
Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project.
At last, it works.
What work?
Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. <laughs> Oh, me.
I don't know what he just said, but it's on.
Yes, it's on. Wait, what's on? This gadget is set to pick up on cell phone signals.
Evet, ilk işimiz.
Each time she makes a call, it will give you the new location.
Görevimiz bu.
You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay?
Hayır, hay ağzını kırayım senin ben. Tamamdır. Tamam, buymuş. Çok basit. Buna hokkalı bir tane koyacağız.
Did you steal your license?
Did you just put that dent in, or did my boy?
Tamam, çarpacağım şimdi.
Got that video for that?
O değil de ben kaybettim sanki kontrolü ya. Ya bu niye hala sürmeye devam ediyor? Hep benim bir şey var ya. Tamam abi çal. Hemen çalıyordum. Tam çaldım. Ne yapacağım şimdi? Tamam okey. Onu da öldürdük. Güzel oldu. Evet, San Fierro'da galeri işlerimiz şu an çok iyi ilerliyor. Bakacağız. Şu an mükemmel. Geldim. Evet, ilk görev buydu. Artık diyor ki yarış arabaları artık buradan modifiye edebilirsin diyor. Yani işte su tam falan. Tamamdır. Bir tane daha var, onu da yapacağız.
Hey, Carl! There's two cars on the list, ese, and they're in the showroom across town. Let's go get 'em.
<laughs> I always admired your direct approach, hombre.
<laughs> Yani.
Okay, let's go get those wheels.
Nerede?
You trying to start something, eh?
Nasıl gideceğiz oraya? Ha, arabaya da. Tamam. Gel bin bunu.
Get away from my car.
Bin dostum bin.
Clean the lies from your ears, brother.
I really want to help you. Slow down.
I like this place, you know?
Where?
San Fierro, man. My home will always be the Barrios and El Corona. But this city, it has something gentle about it.
Yeah, I know what you mean. Kendl seems to like it too, you know?
Oh, yeah, she's really getting her head into this business thing.
That's good.
Ya o o gelme şeklim var ya.
She always been a brain for the family. She should get out the ghetto and make something of herself.
I think she's aiming to make something out of all of us, eh?
<laughs> Yeah, she the moms of the family now.
Evet çok kötü evet çok kötü sürüyorum, onu biliyorum. Yani sürmemize gerek yok. Ama araba kötü, ben ne yapabilirim? Şu an bayağı iyi ilerliyoruz ya.
What? I'm gonna...
This is the place. The cars are on the second floor.
Second floor? Shit.
<laughs> Evet. Şimdi biz sağdaki kim yiyeceğiz?
Can I help you two, uh, gentlemen?
Sultan. Soldaki neydi unuttum.
Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker.
Yeah, the, that sounds like a good idea.
All right, C J, it's time to roll. Let's follow the leader. You better keep up.
Ah, you a maniac, S A?
Aa, çakala bas diye bir de Nos'a basmış. Biz basmayacağız Nos'a ya.
Hey, C J, is this walkie-talkie working?
Belki basarız.
Yeah, reading you loud and clear.
Ama şimdi değil.
Come on, C J, see if you can keep up with Cesar Vialpando. Beat the tram up the hill. Eat some chocolate cake.
Bu kim? Bu kim?
This tram driver must be shitting himself, Holmes.
Sezar sen mal mısın? Yani bunu söylemem lazım çünkü de. Yani oradan dümdüz gelip yani oradan dümdüz gelip de aa bak aynasızlar.
Hello, cop. What took you, eh?
Yani oradan bir dümdüz gelebilirdik yani buraya da. Yani sen mal mısın? Onu söylemem lazım da.
Hey, C J, watch this.
Oha ya.
Nitro!
Evet, Dominic Toretto olduk şimdi. Dominic Toretto.
Follow me down the hill, Holmes.
Allah Allah Allah. Ya not bitsin de. Tamam bitti. Bitmemiş. Bitti. Tamam çok iyi şu an. Çok mükemmel ilerliyoruz. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Şu an çok iyi ilerliyor. Evet, Sezar Villapando'ya yarışacaklar ama olmuyor.
Okay, C, that's enough talk. Cars back to the garage.
Bir dağda taşlara çarpıyoruz.
Okay, C J, hey, I know a quick route. Hello, cop.
Ama olsun.
What, back again, idiotas?
Evet geldikler.
Get out of the fucking road! Holy shit!
Oha.
Fuck, Holmes, did you see that?
Oho. Sezar senin yaptığın şey ayıp da ha.
Can you think about getting back before I end up in a car wreck barbecue?
Ben seni geçmiştim.
Sure thing, Holmes. I think we lost him. There's a shortcut this way.
Of. Sezar. Oraya girmeyeceğim.
Uh-oh, more cops. Hey, back up, Holmes, back up, back up.
Geçtim Sezar'ı. Oha Sezar hile açmış ya.
Okay, we're good. See you back at the garage, C J.
Ben yendim. Benim hakkım. Ben yendim. Dakika dokuz olmuş. Şimdi ise hemen bir görev daha yapalım. Şöyle. Devam.
Yeah, I got it. It's in the manifold.
Shit, I just changed that seal. Must have got a crimp in it. Damn.
Hey, C, your boy is here.
He ain't my boy.
Hey, we're almost living a normal life, huh? Far from Grove Street, right?
Yeah, I know. I just can't get it out the back of my mind. Mom.
Yani hepsi gitti. Sesini beşten kısalım. Hadi açalım. Tamam.
That's right, girl. For looking out.
Baksın baksın ya.
Hey, Carl. I got a rap to you, Holmes. I know a guy who knows a guy who handles freight containers down on the docks. He saw one of the containers was loading up cars, and one was a match for a car on a customer's wish list. So he marked the container with a spray can.
Bugün yaşı bu yani bu görevlerin hepsi bitecek. Çünkü diğer bölüm ise artık başka yerlere gideceğiz. Ama var ya, öyle bir yerlere gideceğiz ki anlatamam. Üçüncü şeye gideceğiz. Üçüncü şehre. Şu anda tam geçmiş sayılmayız ama bir sonraki bölüm artık geçeceğiz. Yapacağız bu işi.
How are we gonna steal a car off a container ship, Holmes?
You know, the same way they got on. Use a dockside crane.
Man, those things are real high up.
Yani bu görev biraz sıkıntı ya.
I ain't too good with ladders. I'm afraid of heights.
Yani bana göre sıkıntı.
Okay, I use the crane. You better be ready to crack the container.
Bakacağız ama.
That's the ship, C J.
Okay, I'll go sort out the crane. Give me a...
Tamamdır.
None of these is marked with spray paint.
Well, we'll just have to try one at a time, eh?
Nasıl yapacağız lan? What the fuck? Nasıl yapacağız ya? Durum. Bilmiyorum. Görev durumu. Yok. Hı. Bir dakika, bunu çözüp hemen geliyorum. Hemen çözüp geliyorum. İşte karar verdim. Görev baştan başlar. Çünkü görev benim hatalı. Bakacağız şimdi. Şimdi yapalım ya. Çünkü gece hatalı yani. Böyle bir şey olamaz. Yani ben bakacağım ama şimdi bakacağız.
How are we gonna steal a car from container here, bro?
Bir, bir görev tekrar başladım.
You know, the same way they got on.
Bakacağım şimdi.
Use a dockside crane.
Yani çünkü orada hareket ettireceğimiz hiçbir şey yok.
Man, those things are real high up. You go with ladders, and I'm afraid of heights.
Acaba görevde mi sıkıntı var ya?
Okay, I use the crane.
Ama saçma.
You better be ready to crack the container.
Değil mi? Yani. Bakacağım şimdi.
That's the shit, C J.
Okay, I'll go sort out the crane. Give me Caesar.
Bak yine hatalı, böyle bir şey yok çünkü. Hem de ben internete bakacağım şimdi bak. Bu görev yapılmıyor. Yani ben uğraştım uğraştım yapılmıyor. Onun için de şöyle yapacağız. Eve geldik. Pardon. Mecburen böyle yapacağız. Çünkü baştan geçen hiçbir çaremiz yok. Yani imkansız yani. Bu görevi yapmak nerede imkansızmış. E, bakacağım e, yani böyle. O zaman e, bir sonraki bölüm e, yirmi dakika. Bir dakika hemen geliyordum. İşte hemen bu görev yapıyorum. <clears throat> Tamam, bu görev yaparken hemen bitsin.
Hey, man, where you been? I tracked one of the cars on our shopping list. But the crazy bitch, she drives like the devil. I've been following her for hours, but she stopped for nothing. You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car. You know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me.
Dude, calm down. If she playing with you, then she probably won't get one time involved until the term up. We gotta find a way to stop her or slow her down.
Too bad we can't involve the police. Then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity.
You know what? I think I got an idea.
Tamam. on dakika, yirmi dakikalık olacak bu video mecburen. Dur. Ben şey yapmıyorum şunu. Bu oluyor değil mi? Bu da olmuyor. Hı, tamam. Oldu şimdi. Amacımız çok basit. Hadi ya. Ha. Tamam ya, bir basit aslında.
Very intelligent.
Çık.
Don't be so dumb.
Tamam.
Hey, C J, how's it going with that crazy bitch, eh?
Popped her, just about to fix the tire. She'll be back any minute.
Okay, careful with that puncture repair shit. It's nasty stuff.
Will do. Later, man. Man, stuff is disgusting. Oh, shit. All over my clothes. Hey, look out!
Bitti. Ee, şimdi ne yapacağız? Ben tabii aksiyonu sevdiğim için.
Öf öf öf, şunlara bak şunlara. Ah be, bu olmadı. Hemen bitirmem lazım. <clears throat> Onun için de hemen geldim. Orada video gitti. Ondan. Tamam tamam hadi. Ya depom az kaldı diyor ya. Baksanıza. Hadi o zaman gençler, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.